Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 7 ile devam ediyoruz. Rasyonel sayılarla işlemler ile ilgili sorular çözeceğiz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Temizliğe çok önem verilen bir otele yeni alınan çamaşır makinesi, makineye yerleştirilen çamaşırın kütlesini hesaplayarak çamaşırın kütlesine göre kullanacağı deterjanı belirlemektedir. Tamamı doldurulduğunda 16 tam 1 bölü 2 kilogram deterjan alan çamaşır makinesinin çamaşırın kütlesine göre kullanılan deterjan miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir demiş. Deterjan haznesinin tamamının deterjanla dolu olduğu çamaşır makinesinde pazartesi günü 8 tam 1 bölü 3 kilogram, salı günü 10,5 kilogram, çarşamba günü de 42 bölü 3 kilogram çamaşır yıkanıyor. Buna göre çamaşır makinesinin deterjan hanesinde kalan deterjan miktarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar, tamamı doldurulduğunda makinemiz 16 tam 1 bölü 2 kilogram deterjan alıyor. Tamamı doldurulmuş. Çok güzel. Pazartesi günü 8 tam 1 bölü 3 kilogram çamaşır yıkanmış. Yani bakın burada çamaşırın kütlesi verilmiş. 8 tam 1 bölü 3 kilogram 10 kilogramdan az olduğu için pazartesi günü 5 bölü 8 kilogram deterjan kullanılmış. Buraya yazalım. Pazartesi 10 kilogramdan az olduğu için çamaşır 5 bölü 8 kilogram deterjan kullanıldı. Sonra salı günü 10,5 kilogram çamaşır varmış. 10,5 10 ile 15 arasında olduğu için salı günü de 1 tam 1 bölü 2 kilogram deterjan kullanılmış. 1 tam 1 bölü 2 kilogram da salı günü deterjan kullanıldı. Çarşamba günü 42 bölü 3 kilogram çamaşır yıkanıyor. Çocuklar 42 bölü 3 14'tür. Yani 14 kilogram çamaşır yıkanmış. 14'te yine 10 ile 15 arasında olduğu için kullanılan deterjan miktarı 1 tam 1 bölü 2 kilogramdır. Bu da çarşamba günü kullanılan deterjan miktarı. Bizim kullandığımız deterjan miktarını toplam deterjan miktarından çıkarırsak makinede kalan deterjan miktarı ortaya çıkmış olur. Ne yapacağız? Pazartesi, salı ve çarşamba kullanılan toplam deterjan miktarını bir bulalım. Paydalarını eşitleyelim öncelikle. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Bunu da 4 ile genişleteceğiz. 5 bölü 8 artı 1 tam 4 bölü 8 artı 1 tam 4 bölü 8. Paydalar eşitlendikten sonra tam kısımlar toplanacak tama. 1 tam 1 tam daha 2 tam. Paylar toplanacak, paya yazılacak. 5, 4, 9, 4 de burada 13 bölü 8 kilogram deterjan kullanılmış.
Tamamı doluydu. Yani 16 tam 1 bölü 2 kilogram deterjan vardı. Şimdi çıkaralım 2 tam 13 bölü 8 kilogramı. Bu arada 13 bölü 8 de yine nedir? Bileşik kesirdir. Tam sayılı kesire de çevirebilirdik. Öncelikle bu şekilde yapmaya bir çalışalım. Çocuklar paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Bunu 4 ile genişleteceğiz. 16 tam 4 bölü 8 eksi 2 tam 13 bölü 8 yazalım. Bakın burada 16 tamdan 2 tamı çıkarırım. Ancak paydan payı çıkarırken 4'ten 13'ü çıkaramam. Ne yapacağım? Bu şekilde olduğu zaman 16 tamdan 1 tamlık alacağım. 15 tama düşüreceğim. Bir tamı 8 parçadır. Bu 8 parçayı o bir tamı paya ekleyeceğim. 8'i 4'e eklerseniz 12 olur. 12 bölü 8 olur. Yine 12'den 13 çıkmayacağı için 2 tane tamlık bozacağım. Yani 16 tamdan 2 tam alacağım. 14 tama düşüreceğim. 2 tam da 8 parçadan 2 kere 8 16 parça vardır. 4'ün üstüne ekleyeceğim. 20 bölü 8 yazacağım. Şimdi çıkarabiliriz 2 tam 13 bölü 8'i. Evet. Burada 14 tamdan 2 tam çıktı. 12 tam. 20'den 13 çıktı. 7. Ortak payda da 8. 12 tam 7 bölü 8 kilogram deterjan kalır diyoruz. Peki 12 tam 7 bölü 8'e denk olan seçeneklerde hangi kesir var? Onları da tam sayılı kesire çevirelim. 103 bölü 8'i tam sayılı kesire çeviriyorum. 103'ü yani payını paydasına böleceğiz. Bir kere var 8, 2 kaldı. 3'ü indirdim. 23'te 2 kere var. 2 kere 8 16. 23'ten 16 çıktı 7. Bakın bu da 12 tam 7 bölü 8 olarak yazılabilir. Bizim de zaten 12 tam 7 bölü 8 kilogram deterjan kaldığını bulmuştuk. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuz üçgen ve yıldız sembollerinden her biri dört temel işlem işaretlerinden birini çarpma, toplama, çıkarma, bölme temsil etmektedir. Olduğuna göre demiş işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet çocuklar, burada bazı işlemler yapılmış. Üçgen yerine mesela bir çıkarma olabilir, çarpma olabilir, bölme olabilir. Yıldız yerine yine toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden biri olabilir. Bu işlemler yapıldıktan sonra sonuçlar 27 bölü 2, burada da eksi 2 çıkmış. Buradan yani verilenlerden biz yıldız ve üçgenin hangi işlemler olduğunu tespit edeceğiz. Peki bunu nasıl tespit edeceğiz? Tabii ki bu işlemlerden bazılarını uygulayarak, deneyerek yapacağız. Mesela üçgene biz çıkarma diyelim, yıldıza da bölme diyelim. Yapalım bu şekilde bir. Eksi 7 bölü 10 eksi 5 bölü 2 parantez içerisinde.
Bölü 15 bölü 2. Bu işlemin sonucu eğer 27 bölü 2 çıkarsa işlemlerimizi bulmuşuz demektir. Çıkmazsa başka bir işlem deneyeceğiz. Paydaları eşitleyeceğiz öncelikle. 5'te genişletelim. Parantezin içerisinde önce çıkarma yapılır. Eksi 7 bölü 10 eksi 25 bölü 10 olacak. Bölü 15 bölü 2 eşittir. Parantezin içerisindeki çıkarmayı yaparken ne yapıyorduk? Eksi 7 bölü 10'u aynen yaz. 25 bölü 10'un işaretini değiştir. Eksi 25 bölü 10 yazıp topla. Parantezi kapatalım şöyle. Sonrasında ise böleceğiz 15 bölü 2'ye. Eksi 7 eksi 25 daha eksi 32 bölü 10 bölü 15 bölü 2 oldu. Zaten buradan bakın sonuç negatif çıkacak. Eksinin artıya bölümü eksi olacak. İşte 32 bölü 10'u aynen yazacağız. 15 bölü 2'yi ters çevirip çarpacağız 2 bölü 15 diye. Sadeleştirdiğimizde 1, 5 ne olacak? Eksi 32 bölü 75 olacak. Ama burada 27 bölü 2 vardı. Demek ki üçgen çıkarma değil, yıldız da bölme değil. Peki bir de toplama ve çarpmayı deneyelim. Mesela üçgen toplama olsun, yıldızla çarpma olsun. Eksi 7 bölü 10 artı 5 bölü 2 çarpı 15 bölü 2 yapalım. Paydaları eşitleyeceğiz parantezin içerisinde. Bunu 5 ile genişletelim. Eksi 7 bölü 10 artı 25 bölü 10 parantezi kapat çarpı 15 bölü 2. Eksi 7 ile 25'i topladığımızda 18 bölü 10 çarpı 15 bölü 2 olacak. Bakın parantezin içerisi 18 bölü 10 çıktı. Dışında da 15 bölü 2 ile çarpılacak. Sadeleştirmeler yapalım. 10'u 5'e böl 2, 15'i 5'e böl 3 olur. 2'yi 2'ye böl 1, 18'i 2'ye böl 9 olur. Sonrasında ise 9 kere 3 27 paya yazılır. 2 kere 1 de 2 paydaya yazılır. 27 bölü 2 çıktı. Burada da gördüğünüz gibi 27 bölü 2 yazıyor. Demek ki bizim işlemlerimiz toplama ve çarpmaymış. Üçgen toplama, yıldız da çarpmaymış. Ancak bir kontrol etmeliyiz. Çünkü bize ikinci bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucu da eksi 2 çıkıyormuş. Bu işlemleri uyguladığımızda sonuç eksi 2 çıkarsa eğer kesinleştirmiş oluruz. Sonra da işlemimizin sonucunu buluruz. Burada yıldıza ne demiştik? Çarpma demiştik. Üçgene de toplama demiştik. Hemen önce çarpma yapılır.
1 bölü 2 çarpı eksi 10 bölü 3 artı eksi 1 bölü 3 eşittir. Eksi 2 çıkacak mı bakalım. Sadeleştirmeler yapalım. 2'yi 2'ye böl 1, 10'u 2'ye böl 5. Eksi ile artının çarpımı eksidir. 1 kere 5 5, 1 kere 3 3. Artı eksi 1 bölü 3 eşittir. Burada eksi 5 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3 toplandığında eksi 6 bölü 3 olur. Eksi 6 bölü 3 de eksi 2'ye eşittir. Bakın burada da eksi 2. Yani netleştirdik. Dolayısıyla üçgen toplama yıldızda çarpmaymış. Şimdi bizim işlemimizin sonucuna gelelim. Bize sorduğu işlemin sonucuna. Burada üçgen yerine artı yazacağız. Yıldız yerine de çarpı yazacağız. Üçgen yerine tekrar artı yazacağız. Şimdi yapıyorum işlemi. Eksi 2 bölü 5 artı 2 bölü 5 parantezi kapat. Çarpı 1 bölü 7 artı eksi 4 bölü 9 yazdım. Parantezin içerisinde eksi 2 bölü 5 ile artı 2 bölü 5 toplandığında 0 olur. 0 çarpı 1 bölü 7 artı eksi 4 bölü 9 eşittir. Çocuklar 0 ile 1 bölü 7'yi çarptığımızda sonuç 0 olur. 0 ile eksi 4 bölü 9 toplanırsa sonuç eksi 4 bölü 9 olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, bir programlama dilinde yukarıdaki işlemler tanımlanıyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Ve çocuklar tanımlamalara göre bakın bu şeklin içerisine bir sayı yazılıyorsa bu sayı paydaya gelecek şekilde 1 bölü a olur diyor. Bunun değeri. Yani bakın işlemimizde, yani sonucunu bulacağımız işlemimizde 5 yazılmış. Bunun değeri 1 bölü 5'tir diyor. Programlama bunu söylüyor. Peki bu şeklin içerisine soluna A, sağına B yazılırsa ne olacakmış? 1 bölü A ile 1 bölü B toplanacakmış. İşte burada da gördüğünüz gibi 3 ve 10 yazılmış. Ne yapacağız? 1 bölü 3 ile 1 bölü 10'u toplayacağız. Peki bu şeklin içine 1 bölü A eksi 1 bölü B olarak tanımlamış. Bakın A solda, B sağda. 1 bölü A'dan 1 bölü B'yi çıkaracağız. Burada da aynı şekilde 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 yapacağız. Programlama buymuş. Şimdi bunların sonuçlarını bulalım. Yani şu işlemin sonucunu bulalım. Bu işlemin sonucunu bulalım. Ondan sonra bakalım.
Şimdi burada bunun paydasını eşitleyelim. 5 ile genişleteceğiz. 5 bölü 20 eksi 4 bölü 20 eşittir 1 bölü 20. Yani burası 1 bölü 20'ye eşit. Burada bunu 10 ile genişleteceğiz. Bunu 3 ile genişleteceğiz ve 10 bölü 30 artı 3 bölü 30'dan 13 bölü 30 olacak. Burası 13 bölü 30'a eşitmiş. Zaten yukarısı da 1 bölü 5. Şimdi işlemimizi yapalım. 1 bölü 5 bölü 13 bölü 30 çarpı 1 bölü 20 eşittir. Önce bölme işlemimizi yapacağız. Yukarıdakini aynen yazacağız. 1 bölü 5'i. Aşağıdakini ters çevirip çarpacağız. 30 bölü 13 çarpı 1 bölü 20 olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 30'u 10'a böl 3, 20'yi 10'a böl 2. Sonrasında da başka sadeleşen yok. 1 kere 3 3, 3 kere 1 3. Payımız 3. Paydamız 5 çarpı 2 10, 10 çarpı 13 de 130 olur. 3 bölü 130 olarak sonuç bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuz Halil amca bahçesinin 7 bölü 8'ine kiraz ağacı, kalan kısmının 3 bölü 4'üne vişne ağacı ve kalan kısmına da armut ağacı dikiyor. Ayşe dikilen ağaç türlerine göre Halil amcanın bahçesini modellemek istiyor. Aşağıdaki tabloda Ayşe'nin yapacağı modellemede kullanacağı renkler belirtilmiştir. Buna göre Ayşe'nin yaptığı modelleme aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burada çocuklar Halil amca kiraz ağacını bahçesinin 7 bölü 8'ine dikiyor. Sonra vişne ağacını da kalan kısmın 3 bölü 4'üne dikiyor. Peki kalan kısım ne kadar? Bakın buradan şunu anlayacağız. 8'e bölmüş bahçeyi, 7'sine kiraz dikmiş. O zaman bahçenin tamamı 8'de 8'dir. 7 bölü 8'ine kiraz diktiğine göre çıkarırsak 7 bölü 8'i kalan kısmını buluruz. Yani kaçta kaçı kalmıştır onu buluruz. 1 bölü 8'i kalmış. İşte bu kalan kısmın da 3 bölü 4'üne dikmiş vişneyi. 1 bölü 8'in 3 bölü 4'ü nasıl bulunur? 1 bölü 8 ile 3 bölü 4 çarpılarak bulunur. Çarpalım. 1 çarpı 3 3, 8 çarpı 4 32. İşte 3 bölü 32'sine de vişne dikmiş. Sonra kalan kısmına da armut ağacı dikmiş. Peki armutu kaçta kaçına diktiğini nasıl buluruz? Kiraz 7 bölü 8 artı vişne 3 bölü 32 sine dikti. Toplamda kiraz ve vişneyi paydalarını eşitleyelim. Bunu 4 ile genişleteceğiz. 28 bölü 32 artı 3 bölü 32'sine topladığımızda 31 bölü 32'sine kiraz ve vişne dikti. Tamamı 32 bölü 32 ise 31 bölü 32'yi çıkarırsak 1 bölü 32 sine de armut dikmiş oldu. Şimdi yazıyorum bakın, ağaç türleri armut 1 bölü 32'si, vişne 3 bölü 32'si, kiraz da 7 bölü 8'ine dikildi. Bunu tespit ettik. Bunu tespit ettikten sonra şimdi şekillerimize bakalım. Çocuklar burada kimdi bu? Ayşe. Ayşe kaç parçaya bölmüş? Yani kaç parçadan oluşturmuş bu bahçeyi bakalım. Dikey olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. Yatay olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. Tam 64 parçaya bölmüş ve 64 parçaya göre ayarlamış. O zaman biz de paydalarımızı 64 yapacağız. 1 bölü 32'yi 2 ile genişleterek 2 bölü 64'üne armut dikmiştir diyeceğiz. 3 bölü 32'yi 2 ile genişleterek 6 bölü 64'üne vişne dikmiştir. 7 bölü 8'i de 8 ile genişleterek paydamızı yine 64 yapacağız. 64'te 56'sına kiraz dikmiştir diyeceğiz. Şimdi turuncu neyi gösteriyordu? Armutu. Peki bu 64 parçadan ikisi mi armut olacakmış? Evet, ikisi turuncu olacakmış. İşte D seçeneğinde ikisi turuncu. Çok güzel. Başka seçenekte ikisi turuncu olan var mı? Yok. D seçeneği çıktı zaten. Yine de bakalım. Vişne 64'te 6'sı olacakmış. Maviyle gösterilecekmiş. Bakın 64'te 6 tanesi vişne. Burası 64'te 6'yı gösteriyor. Diğer kalan da yeşil olarak 64'te 56'sıymış. İşte burada da 74'te 56'sı, 64'te 56'sı yeşil olarak boyanmış. Yani cevabımız D seçeneği olur. Evet, bu sorularımızın çözümlerini de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer çözümlerimizi de yaparız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.